İstanbul'da 6.2 şiddetinde bir deprem meydana geldi. Öncelikle hepimize geçmiş olsun, çok kötü sallandık. Deprem saat 12.49'da meydana geldi ve Bulgaristan, Yunanistan, Romanya gibi ülkelerde de hissedildi. Yaklaşık 10 saniye hissedilen bu deprem büyük panik yarattı. Şu anlık alınan bilgilere göre yıkılan bir bina yok. Ancak asansörlerde mahsur kalma gibi ihbarlar mevcut. Ve deprem sonrası helikopterlerle birlikte havadan tarama yapılmaya da başlandı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan gelişmeleri takip edeceklerini de belirtti. İstanbul Bahçelievler'de ise bir kişi deprem sırasında balkondan atlayarak yaralandı. Ve bu süreçte şiddetli artçı depremler meydana gelmeye devam etti. Artçılar 4 ila 5 şiddeti arasındaydı. Ard arda meydana gelen bu depremler sonrası vatandaşlar sokağa çıktı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi şu ana kadar ciddi bir vaka bilgisi mevcut değil. Ancak acil olarak toplanma kararı aldık şeklinde açıklamalarda bulundu. AFAD ise deprem sonrası hasarlı binalara kesinlikle girmeyin, riskli binaların çevresinde bulunmayın açıklamasını yaptı. Haberleşmelerinizi ise SMS ve internet tabanlı mesajlaşma yazılımları üzerinden yapın dedi. 6.2 şiddetindeki bir depremde bile bütün operatörler çöktü. Bu konu hakkında da sizlerle uzun uzun konuşup içimi dökmek isterdim fakat maalesef fazla vaktim yok. Şu an ben dışarıdayım ve bu podcast'i kaydediyorum. Lütfen sizler de hiçbir şekilde evde durmayın. Çünkü ilk 10 saat gerçekten tehlikeli. Herhangi bir gelişme olursa sizleri bilgilendirmeye devam edeceğim fakat şimdilik yaşananların özeti bunlar. Kendinize çok dikkat edin ve sakın evde durmayın.